Hazırlarla hazır. Albion 960. Dön arkana Zeyne.
Aldım on.
Dön arkana Zeyne. Zeyne, Zeyne, Zeyne. Uzi bomba doğru devam et. Devam et öne Zeyne.
Sen de iş oynamam lazım. Kanka torol atıyorsun ya yetişmiyorum şeye. Magellan'ın tam işlerine yetişemiyor.
Sıkıntı yok.
Çarda vur.
İki adım atsın vursunlar. Gel sağlı benimle. Geri gel. Bunlara kafa atma. Gel geri benimle. Destler bende hazır. 10 aldın.
Aldım on.
Topla parti.
Nereden çıktı lan o?
Bende.
Topla parti.
Öldü mü?
Abi yanında geçen makinelerden görmedin mi?
Abi onlara sürecektim de partiden iki kişi düştü diye şey yapmadım.
Kanka buradayım, kımıldamayın. Kımıldamayın.
Tepedeler bak tepedeler. Mage tek attım bir de.
Acil çamın içi görmüyorlar bizi.
Öldün orada abi. Oraya yapılmaz.
GC.
Öldün orada. Kalkma bekle.
Tamam iyiyiz.
Blink'le mi kaçtın sen oraya?
Evet.
Blink atma kanka. Blink'i piç etme.
Yine kaçayım dedim de. Yine kaçayım.
Gerek yok kanka. O öleceksin. Nereye kaçacaksın kanka? Mage tepen de 70 vuracak sağına yine ölecek. At da onunu. B1'e hazır. Geç buraya.
Pena TP.
Geç B1'e.
Penaltı onda.
Kanka hadi.
Yetmedi.
Geri bir tur. B1'e atladın. Matador dön arkana. Mami dön arkana. Mami tekrardan B1'e atla. Matador hazır. Atles sollu vur. Bitsin şu novanız. Allah belanı versin. Bitsin şu novanız. Yapacak bir şey yok. Çık geriye abi. Çık geriye. Toplam B1'e.
Beni başka yere attı. Matador alırsın.
Toplayacak kanka bekle. Topluyor bekle. Gel sollu benimle yürü. Gel sollu yürü. Bir sağını gördüm. Blink var mı?
Var.
Bekle. Çık geri. S yap. S yap. S yap. S yap. Gel sağlı. Gel sağlı. Sağdan çaprazdan yürü. Meleğe doğru. Salı yürü. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Solun mageye döneceksin. Yürü önüne. Yürü. Sağ çapraz yürü. Yürü. Bir sağına döndün. Bir sağına döndün.
Bir on aldım.
Çekti alıya.
Hit yedim.
Arkasına mageyi körsün. Çık geri abi.
Blink yok. Öldü.
Kalkan tak abi çık. Kanka blink'i niye harcadın yine kanka?
Yani kanka kaçmak zorundayım oradan.
Kanka gerek yok, gerek yok. Ben seni kaldırırım diyorum kankacığım.
Tamam o zaman tamam.
Blinksiz magenin içine giremiyorsun.
Öleyim o zaman tamam.
Mage her türlü vuruyor. Çık geri gel.
Tamam.
Fullledim ben burayı bir tur.
Aldım partiyi.
Hemen geldin şu piçe.
Pena TP.
Yine öldüm.
Atak geldi. Etrafını geldi. Dikkat.
Şu birliği kessene. Dön arkana şu birliği keseceğiniz mi abi?
Çekiyorum partiyi. Atakır yok burada.
Olmayanı alırsın abi. Devam et. Peşle şu, peşle şu piçi. Devam et tepeye doğru sollu.
Sağ. Sağ mage.
Aldım on. Gördüm abi de çok geç. Destler ben de takıntıya hazır at vur. Takıntıya at vur. Takıntıya at vur. Manasını da çektim.
960 on yok.
Takıntıya at vur.
Devam et Z'den. Devam et Z'den. Mageler oyna. Mageler oyna. Meleği geç. Meleği geç. Magelere, magelere, magelere. Matador hazır. At vur. Aldım onu.
Aldım onu. Oo.
9. Ay kuryan kere ananı avradını sikeyim senin.
Kalk hemen. Alırsın.
Alamıyorum işte kanka. Çekiyor. B1 hazır. Geçtim B1'e.
Boş.
Geçtim B1'e. Sağlı gittim. Destler bende hazır. Burası öldü. Gittim bir sola hazır. At des solu vur.
Bir on aldım kanka oğlum yok. 960.
Çok güzel aldım o. Mage'yi kaldıracağım abi.
Tekrar aldım onu da.
Gel solu. Blink var mı?
Var atom.
Birliği hazır. At vur.
Bir on aldım kanka.
Havada öldüm.
Abi havada öyle kalın.
Yapacak bir şey yok abi. Aldım seni yerden. Çık geri.
2 aldım.
Kalk kalk. Ben de öldüm kalk. Kalk ikiye geçeceğiz kalk. Kalk. Geç ikiye. CC'yi çekersin kanka.
Mage tek yiyor.
Aldım.
Kanka shell set yapmış normal. Yani shell set yapmasa.
2C5 metre verdim ya kanka. HP'ye vermediğim için oluyor bunlar.
Yakılar sıfır kanka o yüzden.
Dön arkana Z öne. Sherlock Holmes parazit. Malis bırakma. Bırakma.
Alt takıntıyım.
Bırakma. Sağla hazır. CC geldiği gibi kafan tor vur yere.
Bir on aldım kanka.
Aldım onu.
Niye mi?
Abiler deme içen des atacak mı acaba? Hı? Kafan sap. Deme içen des atacak mı? Siktimin yerine melenin içinde bekliyorsunuz. Dön arkana.
Aldım Price'ı.
Aldım onu. Dön arkana solda hazır.
Seni oynattım.
Kafan
Oynatmadım.
çek kanka. 80 kür hazır. At 80 kürünü. Çık geri benimle. Çık geri benimle. Çık geri benimle.
Aldım.
Penakulanı çek. Dur atla. Dur atla. Arkana hazır. Dön arkana kafan tor. Bas yere incirlerini de bas kafana. Bas incirlerini de kafana.
Bir on aldım kanka.
Bas incirlerini de kafana. Bas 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 bas. Tepeye doğru çık. Aldım ben de bir an.
Tepedeyim.
Ananın amını kuryanını sikeyim seni. Kalk.
2 parti, 3 parti var kanka.
Kalk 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 kalk. Botman'a hazır. Geç botman'a. Geç botman'a. Gel solda benimle yürü. Orada incir bastınız mı?
Bastım.
Gel solda yürü. Sağın okçu var. Bilingin var mı?
Var.
Sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel. Ağaç arkası gel, arkası gel. Bekledim burada bir tur. Bekle, bekle, bekle. Çıktın sağına. Soluna bir link hazır okçuya. At vur. Mage'ye atles vur artık. Arkana sapattım. Devam et. Kanka önden git. Battal Gazi'ye gerek yok. Dön arkana bırak gel, bırak gel, bırak gel, bırak gel. Bırak gel. Hemen geldim buraya. Ne bu? Döndün tekrardan arkana. Sollu gel. Bırak buradan mageler gitsin okçunun peşine. Gel sollu benimle. Koca oğlana iki tane vursana.
Link var ya kanka, ona göre oyna.
Tamamdır.
Sağ okçuya bak.
Gel sollu bende gerek yok. CR bitecek şimdi zaten saat kaç? 23.26.
2 kill kaldı lan.
Tamam yaparız kanka, 2 dakikası var. Gel sollu benimle yürü. Gel benimle yürü, benimle yürü, benimle yürü. Okan abi. Çektim takıntıyı. Sol mage geliyor bak. Gel sağlı benimle. Mage'ye blink hazır 3. Gördüm bak.
Hazır da gerideyim.
Gördüm. Bekledin. Bak gördüm, bildim. Sağlı blink hazır. Döndün. At vur.
Evet.
Adım at vur.
Am
Okan abi oyna oraya. Tutuyor seni. Okan abi oyna. Oyna oyna oyna. Tekini aldım. Mage'yi aldım yerden. Topla kanka. Topla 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 topla. Seri topla. Öldün kanka sen. 3 tane staff yedin kanka. Kaç canın var senin kanka?
6.5K.
Ne lan bu?
Vallahi öyle.
<laughs>
Harbi 6.5K var.
Masas'ta bile 7.5K var.
O nasıl oluyor?
Ya DS takılı 90 STR verdim. 255 MP verdim şeye. Şeller için. Sadece şu an HP kaçta biliyor musun?
Yanlış yapmışsın kanka.
65'te kanka. Çarkan böyle Nova'lık biçer yani.
Yanlış yapmışsın kanka.
Yanlış vermişsin dediği gibi yine set takman gerekiyor bak şu an.
Piper 7 taksana kanka.
Yani ben TF Mage değilim. Şeyde söyledim ya. Boşlara söyledim, ben TF Mage değilim dedim yani.
Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok kanka. B1 hazır. Geçtim B1'e. Hemen kafana Z oyna. Karbon, Malis. Aldım onu buraya bir tur. Geç B1 abi. Kafana sap verdim. Blink var mı? Tepeye blink hazır.
Var.
At vur. Mage'ye amına koyayım. Devam et sen. Arkandaki birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. Devam et çılbırcına. Devam et. Sağlı gel. Adamın CR'si bitsin çoktan gel.
Son 1 kill 40 saniye.
Son 3 kill 4.
Hemen önünde herhangi bir sola randoma doğru yürü. Ananı yeriz sik.
Buna lan bir kişi batı var.
Lan bir kişi.
Bir blingin daha var mı? 35 saniye hızlı.
Sola sola geçti adamlar var.
Blingin var mı bir tane daha?
Şu an yok.
Geldin sollu. Gel sağlı, gel sağlı, gel sağlı hazır. At bana des soldan Z tara. At bana des Z tara, Z tara, Z tara. Eskanor. Devam ettin sollu. Devam ettin sollu. Mageler geliyor.
Al karşı geliyor.
Birliğe mana çektim. Aldın on.
2 saniye.
Blink hazır sollu. At vur.
Hazır.
Kanka CC'yi çekmen lazım ama. Saplı orada kimse düşmez.
Gördüm.
B2 hazır. Geç B2'ye. CR bitti. Geçme. Ton at kanka.
Kanka istersen ben müsaade vereyim başka mage bulursa. Bir bak bak tonda TF mage bulursan.
Sağ ya. Es arkadaşlar.
Salalım. Okan abi salalım diyor.
Ben salacağım yani. Siz devam edebilirsiniz.
Salalım abi, sıkıntı yok.
Aa, teşekkürler ederiz.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Eyvallah.
Elinize sağlık beyler.
Ses.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar beyler.
Hadi iyi akşamlar.
User disconnected from your channel.
Ağzına sağlık kanka.
User disconnected from
Eyvallah.
Senin de.
your channel.
Silver Earring. Adam gibi bir şey atmaz ki ama.
İsmi veriyor şimdi. Ne yaptık?
Hı hı.
Aha.
Evet.
Sana da.
Eyvallah.
Disconnected. Connected. Disconnected. Connected. User entered your channel. Channel switched.
Mami,
Kanka.
ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Pride'a vurmaya gidiyorum.
Yallah.
Ha.